Alim Okulları'nda her hafta bir sınıf çocuklarla birlikte kümes takibi yapıyor. Bu hafta ise bu özel görev Tırtıllar Sınıfı olarak bize aitti. Gelin hep birlikte kümeste neler yaptığımızı görelim. Çocuklarla birlikte büyük bir heyecanla kümese gidiyoruz. İlk iş olarak tavukları selamlıyoruz. Onları yakından görmek, hareketlerini izlemek çocukları oldukça mutlu ediyor. En merak ettikleri şey ise yumurta olup olmadığı. Yıl boyunca bu anı yaşayan her çocuk ilk defa yumurta bulmanın heyecanını hiç unutmuyor. Daha sonra hep birlikte kümesteki görevlerimizi yerine getiriyoruz. Önce tavukların sularını tazeliyoruz. Ardından yemlerini veriyoruz. Çocuklar bu sorumlulukları büyük bir istekle yerine getiriyor. Topladıkları yumurtaları büyük bir heyecanla eve götürmek için sabırsızlanıyorlar. İlk gün tavuklara dokunamayan, korkan çocuklar bile zamanla alışıyor ve kümes sırası ne zaman yine bize gelecek diye sormaya başlıyorlar. Her hafta düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz rutinimizde çocuklarımız hayvanlara karşı daha duyarlı hale geliyor. Doğayla bağ kuruyor ve sorumluluk bilinci kazanıyor. Hayvan sevgisi küçük yaşlarda başlar ve biz de bu sevgiyi çocuklarımıza kazandırmak için onlara en güzel deneyimleri sunmaya devam ediyoruz.